Neredesiniz? <gasps> Sizi göremiyorum. Bu nasıl bir salıncak? Aa, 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 dev bir salıncağa binmiş bu kızlar ya. Nefesçim neredesin? Bir bana bir <laughs> bak, bir neredesin, seni göremiyorum. Mevsim de kaybolmuş. Mevsim neredesin? Bana bir bak. Nereden bakacaksın? Şuradan bir göreyim seni bir. Aa, göremedim bu kızı. Kayboldu ya. Sen nasıl bir salıncağa bindin? Dev bir salıncak değil mi? Bir bakayım. Beğendin mi salıncağını? Evet, çok kocamanmış ama içinde kaybolmuşsunuz. Beğendin mi anneciğim? Wow, ben de çok beğendim. Bu bana göre herhalde. Ben mi binsem yoksa sizinince? Ama bana göre değil miymiş? Size göre miymiş? <laughs> Ay, çok tatlı bir salıncakmış. Hadi kızlar bana bay bay yapın, siz sallanmaya devam edin. Ay şunlara bak, sadece elleri gözüküyor ya. Hadi görüşürüz.
Oyuncak öyküsü.